Efendimiz Muhammed Mustafa aleyhisselam, Allah sizin şekillerinize, ne kadar malınızın olduğuna bakmaz. Sizi onlara bakarak değerlendirmez. O sizin kalplerinize ve amellerinize bakar buyurmaktadır. Yine Rabbimiz şöyle buyuruyor. Kim zerre miktarı bir hayır işlerse onun karşılığını görecektir. Kim de zerre miktarı bir şer, kötülük işlerse onun karşılığını görecektir. Kul cinsiyeti ne olursa olsun yaratıcının önünde budur. Onun samimiyeti, güzel amelleri, onun takvası, hakka yönelişi ve teslimiyeti, hak yoldaki gayreti değer ifade eder. Asla duyulamaz ki erkeğin namazı, orucu, haccı kadından veya kadının ki erkekten daha hayırlıdır. Yine duyamazsınız ki birinin işlediği bir amel diğerininkinden daha çok sevapla karşılık bulur. Ancak Mevla'nın şükredilmesi gereken bir nimeti olarak bu iki cins birbirini tamamlamak ve beşeriyetin devamını sağlamak için yaratılmıştır. Her ikisi de yaratıcıya kullukla görevlidir. Ey insanlar! Biz sizi bir erkek ve bir kadından yarattık. Birbirinizle tanışmanız, kaynaşmanız, belirgin niteliklerle bilinmeniz için sizleri kavimlere, kabilelere ayırdık. Şüphesiz Allah katında en değerli olanınız, en takvalı olanınızdır. Elbette ki Allah her şeyi bütün yönleri ve incelikleriyle bilir ve her şeyden haberdardır. Herkes aynı cins, aynı karakter, aynı zeka, aynı kabiliyette olsaydı dünya nereye varırdı? Her insan aynı işi yapmaya kalksaydı hayat ne hal alırdı? Kim uçak dururken at arabası sürmeye kalkardı? Kim doktor, kim tamirci, kim çiftçi, kim elektronikçi, kim şoför, kim öğretmen olurdu? Kim içeride, kim dışarıda çalışırdı? Sadece insanlar değil, kainattaki varlıklar içinde durum böyle değil midir? Bir ormandaki bitkiler aynı cins ve aynı boyda, aynı yapıda olsaydı, gülün, menekşenin, çiğdemin, sümbülün güzelliğine nasıl hayran olacaktık? Karanfilin büklümlerini, o renk dalgalarını, ful çiçeğinin o tatlı yumukluğunu ve açılışını nasıl görecektik?
Hayattaki bu misalleri saatlerce sıralamak mümkün. Ancak yeniden insana dönmek zorundayız. Bütün insanlar aynı huy ve karakterde olsalardı, biz cihat meydanındaki yiğidi, hüküm veren hakimi, ince ruhlu şairi, ilim irfan yüklü alimi, şefkatli anneyi, sabırla öğrenci yetiştirmeye çalışan öğretmeni, buğdayla uğraşan çiftçiyi nereden bulurduk? Bunun içindir ki insanların kimi sert, kimi duygusal, kimi şen şakrak, kimi becerikli, kimi şair, kimi edip, kimi sanatkar, kimi sabırlı, kimi dayanıklı, kimi hassas, kimi çok hareketli, kimi çok düşünceli, kimi çok cömert, kimi tutumlu, kimi zengin, kimi fakir, kimi fidanlarla uğraşmayı seven, kimi de makinalarla uğraşmaktan hoşlanan, kimi de bulduğuyla yetinen kişilerdir. Hayat böyle bir bütündür. Nasreddin Hoca'ya insanların niçin hep değişik yönlere doğru gittikleri sorulduğunda onun da hepsi aynı yöne gitselerdi dünyanın dengesi bozulurdu dediği tebessümle anlatılır. Hayat farklılıklarla güzeldir. İnsan nesli de sadece kadın ve erkekle çoğaldığı için değil, insanların birçok hasletlerinin farklı farklı olmasının yanında kadın cinsiyle erkek cinsi arasında ciddi farklılıklarla güzeldir.